Evlenme teklif etmişti bana. Hayır dedim.
Eylem. Şimdi bunları düşünme, sırası değil.
Keşke oradaki ben olsaydım.
Dayıoğlu, beni zıvanadan çıkarma. Şimdi sırası değil bunları düşünmenin.
Bir insan niye sevdiğine hayır der ki?
Eylem, bana bak bana. Bak. Ha? Dilimde tüy bitti. 2 saattir aynı şeyi söyletip duruyorsun bana. Bunları düşünme. Şimdi sırası değil. Daha da kötü yapıyorsun kendini. Her şey iyi olacak. Kurtulacağız, çıkacağız buradan.
Yani soru ne olursa olsun cevap evet olmalı bence. Tuzlu uzatır mısın? Evet. Benimle ölür müsün? Evet. Benimle evlenir misin? Evet. Hepsi evet olmalı.
Tamam. Düşünme bunları şimdi.
Evet komutanım. İki askerimiz bir de istihbarat elemanımız hala orada. İkisi iyi durumda. Birisi ağır yaralı. Ya da şehit olmuş olabilir. Merak etmeyin komutanım. Ne pahasına olursa olsun onları oradan çıkaracağız. Emredersiniz.
Ateş duyuyor musun?
Komutanım. Telsizlerin, kameraların bataryaları bitti. Komutanım duyuyor musunuz beni?
Ateş sesin gelmiyor. Anlaşılmıyor Ateş.
Komutanım. Telsizlerin, kameraların bataryaları bitti. Komutan... Pili bitti.
Şarjları bitti komutanım.
İyi bile dayandı.
O ikisini bulmamızı emretti Ateş'e. Her yere, her taşın arkasına iyice bakın. Bulunca gebertin ikisini. Gözünüzü dört açın. Haydi.
Yapma yapma, dur dur.
Bu asker daha ölmemiş. Yaşıyor.
Yaşıyor.
Asker ölmemiş.
Gebertirler.
Ne bekliyorsunuz o zaman? Gebertin gitsin.
Buraya kadar.
Eylem.
Sıksana kafasını, hadi acele et. Zevke! Ne oluyor lan? Bu taraftan. Yürü yürü dağılın.
Fethi! Fethi!
Bunlar yürek yiyip mi gelmişler ya?
Bırak oynasınlar. Üçünü bir arada gebertirler. Hem fazla yer kaplamamış olurlar.
Nerede kaldınız ya? Öldüm meraktan.
Tamam. İyi misin?
Daha iyi günlerim olmuştu.
Tamam. Tamam. Çıkacaksın. Tamam. Tamam.
İyi misin? İyi misin? İyisin. İyisin ha?
Kavuşmanız bittiyse yanınıza geliyorum. Burası kalabalıklaşmaya başladı.
Şimdi!
Kardeşim, iyi misin?
Ben iyiyim. Dışarıdakilere bakın siz.
Sayıca çoklar. Dayanamayız böyle.
Evet. Mermi bitti. Buraya kadarmış.
Bitirelim şunların işini artık.
Bu ses ne?
Geldiler.
Bizimkiler geliyor. Hem de öyle böyle değil. Kardeşim, sık dişini. Hiçbir şey olmayacak hiçbirimize. Buradan sağ salim çıkacağız.
Aha. Davetsiz misafirlerimiz de geldiler.
Giriyoruz.
Girelim komutanım. Yüksek girişleri severiz.
İkiye ayrılıyoruz. Tahir sen benimle kal. Diğerlerini koridor açacağız.
Emredersiniz komutanım.
Keşanlı, avcıyı bulun. Sonra da bunların gizlendikleri yeri buluruz.
Anlaşıldı.
Hadi.
Hadi hadi hadi.
Çok az kaldı. Dayanabilir misin?
Yanlış soru Ateşem. Ben değil, onlar dayanabilecek mi?
Ne yapacaksın?
O kadar oyun oynadıkları yeter değil mi? Biraz dışarı çıkıp oyun bozanlık yapayım diyorum. Siz burada kalın efendim. Gelin bakalım, gelin. Gelin.
Komutanım, her yer tuzaklı, dikkat edin.
Anlaşıldı. Tahir dikkat et. İyi misin?
İyiyim komutanım.
Şimdi. Komutanım.
Nerede bunlar? Şimdi. İyi misin avcı? Komutanım iyi misin?
Komutanım.
Bura nasıl? Bura acıyor mu?
Yenge.
Burası? Evet, evet. Bura? Ah! Komutanım kırık yok ama 9 zedelenmesi var. İyisin.
Normal. Biraz ağırlık kaldırdım da.
Aşık. Çok vaktimiz yok. Omzumuza alalım.
Keşanlı nerede kaldınız? Avcıyı aldınız mı?
Geliyoruz komutanım.
Avcı iyi misin aslanım? Sağ olun komutanım. Dayanırım.
Bu böyle olmaz komutanım. Şu minik kardeşimiz bize el atsa mı?
Saat 12 yönünde. İki katlı bina, atış serbest.
Anlaşıldı.
Güle güle. Derman. Allah kahretsin. Bakalım şimdi ne yapacaksınız komutan?
Duyuyor musunuz beni?
Kulede arıza var.
Burası cehenneme dönecekmiş gibi bir his var içimde.
En azından beraber yanacağız.
İçim rahatladı.
Çaylağım, hakkını helal et kardeşim.
Helal olsun komutanım.
Sana bir düğün salonu borcum var. Buradan çıkarsak en kralına tutacağım, söz.
Dur hele dur, acele etme. Şuradan bir sağ salim çıkalım. Belki çifte düğün yaparız.
Üç düğün bile olabilir.
Belki de 4 olur.
Komutanım etrafımızı sarıyorlar. Aşık, bir kere de iyi bir şey söyle ya.
Herkes içeri. Herkes içeri. Mühimmat bildir.
3 şarjör.
3 şarjör.
2 şarjör.
3 şarjör.
2 şarjör. 4 şarjör.
4 şarjör. Çevre kontrolü.
Saat 2 yönünde 5 kişi.
Saat 3 yönünde 4 kişi.
Saat 7 yönünde 6 kişi.
Saat 5 yönünde 4 kişi daha.
Saat 8 yönünde 6 kişi.
Saat 9 yönü 6 kişi.
11 yönünde 5 kişi.
Daha önce söylemiş miydim?
Neyi komutanım?
Komutanınız olarak sizinle yan yana mücadele etmekten ne kadar gurur duyduğumu.
Biz de sizin gibi bir komutanımız olduğu için gurur duyuyoruz.
Bugün burada ne olursa olsun kanınızın son damlasına kadar savaşacağınızı biliyorum. Buradan ya zaferle çıkacağız ya da şehit olacağız. Kana kan, dişe diş.